Evet arkadaşlar. Ana arı kutularımızı serdik. Gördüğünüz gibi. Evet. Böyle. Böyle gördüğünüz gibi hep ana arı kutularımız. Evet. Böyle böyle her yer kutu maşallah. Bu taraf. Şimdi şu kut, şu paket olan kutuyu da şu sıraya, tam ortada görünen sıraya, bat yerini kazdım, bakın yerleri belli. Oraya sereceğim. Evet. Şu kutuyu da, şu paket olan kutuyu da yarın sereceğim. Böyle günlük seriyoruz. Bitmek üzere artık. Son üç balya. Yaşamak direnmektir demiş. Çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Saç baş dağıldı. Ama çok güzel bir mekanımız var. Gördüğünüz gibi çiçeklerin içinde. De bu sene bir havalarda bir dengesizlik var arkadaşlar. Yani bakıyorum Konya'da armut çiçek açmış. Antalya'daki armutta çiçek yok. Anlamadım yani. Antalya'daki armut niye çiçek açmamış? Veya niye olmamış? Bizim ora yani Konya Antalya'dan sıcak değil. Enteresan. Bilen varsa bak yazsın altına da videonu. Biz de öğrenelim yani. Öğrenmenin yaşı yok. Evet. Yoğun çalışıyoruz. Yoğun tempo. Böyle gördüğünüz gibi. Mücadeleye devam arkadaşlar. Yarınki videoda görüşürüz. Ellere falan bir bak. Şu ellerime bak. Bilmiyorum görünüyor mu da. <laughs> Artık propolis'ten görünmez oldu. Eller kir, propolis çalışmaktan. Yapacak bir şey yok. Kalite üretmek istiyorsan, yaptığın işte başarılı olmak istiyorsan mücadele edeceksin. Bakalım bizim nasibimize ne düşecek. Görüşmek üzere arkadaşlar yarın. Video sayısında yani abone olursanız çok sevinirim. Ee, abonem çok az. Ağırlık yani abone arttıkça arı konusunda bilgi de vermeye başlayacağım. Hani demek istediğim ben e, yirmi beş senedir arıcılık yapıyorum. Ana arı, ana arı üretim, süt, e, yani arı sütü, ya bu arı, arıyla ilgili yapmadığım şey kalmadı. Bir suni tohumlama kaldı.
Artık herhalde ona doğru gidiyoruz. Onu da öğrenirsek artık ne yapacağız bilmiyorum yani. Hani arılık, arıcılıkta e, bu meslekte öğrenmek bitmez de. Yani demek istediğim sonuna geldik. İşte bu sene biraz kovanlarımızı çoğaltacağız. Arı sayısını arttırmamız lazım. Çünkü baharın biraz arı satınca kovanlar işte boşalınca bilmem ne cart curt derken e, ana, buradan giderken veya işte Bozkır'da, Konya'da kovanlarımızı tekrar doldurmamız lazım filan filan yani. İşler yoğun bu sene. Çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dinç kalın. Benim gibi değil. <laughs>